Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala nebiyyina Muhammed ve ala ali nebiyyina Muhammed. Resulullah Aleyhisselam'ın hayatının Medine dönemindeki en önemli olaylardan birisinden bahsedeceğiz. Ya da bahsetmeye başlayacağız diyelim. Çünkü üzerinde çok durulması gereken, süreç içerisinde yaşananlardan çok şey öğrenilebilecek bir olay. Hudeybiye'den bahsedeceğiz. Hudeybiye, siyerde bir dönüm noktasıdır. Hudeybiye'den öncesi ve Hudeybiye'den sonrası diye net bir şekilde ayırabileceğimiz dönüm noktası bir olaydır. Şimdi Hendek Savaşı Hicretin beşinci yılında gerçekleştirildi. Oldukça zorlu bir olaydı. Müslümanlar bir ay boyunca kuşatıldılar Medine'de. Bu zorlu sınavı atlattılar. Kureyş, evet yani ciddi bir çatışma olmadı ama istediğine erişemeden bu anlamda da kaybederek geriye döndü. Onların dönmesinin arkasından savaş sırasında ihanet eden ve Müslümanları çok zor durumda bırakan Medine'deki ondan önceki iki kabile gönderildiği için geriye kalan tek Yahudi kabilesi Beni Kurayza kabilesi de cezalandırıldı. Şimdi artık yeni bir döneme geçiş yapıyoruz. Hicretin altıncı yılında olan Hudeybiye ile ilgili bir şeyler konuşmaya başlamadan önce hemen Resulullah Aleyhisselam'ın Hendek Savaşı'nın arkasından söylediği bir sözü hatırlayalım. Resulullah Aleyhisselam Kureyş'in liderliğindeki o müttefik ordular dönüp gittikten sonra sahabilerine diyor ki artık bundan sonra onlar bizim üzerimize gelemeyecekler. Bu son hamleleriydi onların. Bundan sonra artık biz onların üzerine gideceğiz diyor. Kureyş bir daha bizim üzerimize gelemeyecek. Şimdi önce bu sözü anlayalım. Yani niye? Resulullah Aleyhisselam sadece gelecekten mi haber verdi? Yani bir peygamber mucizesiyle bir karşı karşıyayız bu cümleyi duyduğumuzda. Yoksa olayları tahlil eden, olayları tahlil ettiği için geleceği gören bir e, liderin sözleriyle mi karşı karşıyayız? Elbette gelecek hakkında bilgi verilmesi ve onun da bize bu konuda aktarım yapmasına bir sıkıntı yok. Çünkü biz peygamber olduğuna iman ettiğimiz birisinden söz ediyoruz. Ama olayın bir de bu tarafını görün. Neydi orada göreceğimiz şey? Birincisi, Müslümanlar Hendek Savaşı'ndan sonra net bir şekilde psikolojik üstünlüğü ele geçirmiş oldular. Kureyş en çok umut bağladığı operasyonu başarısızlıkla kapatmış oldu.
Artık bundan sonra Kureyş'in liderliğinde bir ittifak ordusunun oluşması oldukça zor olacaktır. Yenilerek geri döndükleri için Kureyşlilerin bir daha yeni bir sefere çıkma istekleri kayboldu. Bir psikolojik çöküntü var o tarafta. Çok kalabalık bir düşmanı geri püskürtebilmiş olmanın hemen arkasından da onlarla işbirliği yapan bir kabilenin çok net bir şekilde cezalandırılıp tehlikenin ortadan kaldırılmasının getirdiği rahatlıkla bir psikolojik üstünlük var Müslümanlarda. Artık psikolojik üstünlük Müslümanlara geçti. İkincisi, stratejik üstünlük de Müslümanlara geçti. Yani olayı takip etmekte olan Kureyş'in, yani Mekke'nin Medine ile olan mücadelesini, Kureyş müşrik liderlerinin liderlik yaptığı şirk dininin ya da şirk taraftarlarının Hazreti Peygamber'in liderliğinde Müslümanlarla olan mücadelesini izlemekte olan Arap kabileleri giderek Kureyş'in zayıfladığını, giderek Medine'nin güçlendiğini gözlemliyorlar. Kamuoyu artık Müslümanlardan yana dönmeye başlamış. Artık Kureyş'in kazanacağı, ne olursa olsun Kureyş bunları ezer diye bakanlar bu bakışlardan vazgeçmişler. Stratejik üstünlük de Müslümanlara geçti ve böylece siyasi üstünlüğünü kaybeden Kureyş bir operasyona daha girmeyecek. Görünen o. Bundan sonra bütün imkanlar Müslümanların eline geçmiş. Resulullah Aleyhisselam diyor ki bundan sonra artık biz onların üzerine geçeceğiz. Fetih Suresinin yirmi yedinci ayetinde anlatılan bir rüya var. Resulullah Aleyhisselam rüyasında kendisinin ve Müslümanların Mekke'ye girdiğini, güvenlik içerisine girdiklerini, efendim tavaflarını yaptıklarını, e, tıraş olduklarını, yani hac ve umre için gereken şeyleri yaptıklarını görüyor. Güvenlik içerisinde yaptıklarını. Sonra bunu sahabilerine haber veriyor. Şimdi ashabın heyecanını, ashabın sevincini düşünün. Çünkü Peygamber Aleyhisselam'dan bahsediyoruz. Peygamberlerin rüyalarının vahiy olduğuna iman etmişiz. Peygamberimize rüyasında bir müjde verilmiş. Bu müjde Mekke'ye gireceklerini net bir şekilde haber veriyor. Böyle net bir müjde var. Şimdi bu müjdeden de bir vazife doğuyor aslında. Müjdenin gerçekleştirilebilmesi için sizin bir şey yapmanız gerekiyor. Yani şöyle yok, Allah'ın sünnetinde, sünnetullah dediğimiz şeyde şöyle bir uygulama yok. Sen oturduğun yerde oturuyorsun. Allah Teala sana vaat ettiği şeyleri sen yerinden kalkmadan, sen kendini üzmeden, efendim sen kendini yormadan, parmağını oynatmadan sana getirip önüne sunuyor. Böyle bir sünnetullah yok.
Allah'ın vaat ettikleri hep gerçekleşir. Vaat ettiklerinin gerçekleşmesi için de inananların bir şeyler yapması gereklidir. Vazifenizi yaparsınız, Allah'ın yardımı gelir. Peygamber Aleyhisselam da bunun üzerine bir karar verdi. Umre seferine çıkacağını bildirdi. Bunu neden anlatıyorum? Şunu görmemiz gerekiyor. Bu Umre seferi, Hudeybiye'de bir anlaşmayla sonuçlanacak olan bu Umre seferi, baştan aşağı vahyin açık yönlendirmesiyle yapılıyor. Yani mesela Peygamber Aleyhisselam'ın birçok seriyesi var, birçok gazvesi var. Bunların hepsinde Resulullah Aleyhisselam vahye ters düşmeyecek şekilde davranmıştır. Bu net. Ama her seriye içinde Allah'tan emir geldi, Allah'tan direkt açık bir yönlendirme geldi demeyiz. Çünkü elimizde böyle bir bulgu yok. Ama Hudeybiye Anlaşması'na sonuçlanacak olan bu Umre seferi açıkça vahyin yönlendirmesiyle başladı. Bu bilgi bize niye lazım? Biraz sonra tekrar unutmayalım. Bu konuya döndüğümüz yere geldiği zaman konuşacağız. Resulullah Aleyhisselam'ın Hudeybiye'de anlaşma yaparken neden ileri gelen Müslümanlarla istişare yapmadığını açıklarken biz bu cümleye geri döneceğiz. Açıkça vahyin yönlendirmesiyle Peygamber Aleyhisselam kararını veriyor, ilan ediyor. Umre seferine çıkacağız, umre yapmaya gideceğiz diyor ve bunun için de etrafa haberler gönderiyor diğer Müslümanların katılması için. Şimdi bir şeyi daha e, tahlil etmemize fayda var, kısacık da olsa. Yani Müslümanlar Kureyş'e doğru bir e, ileri adım atıyorlar ama bu o zamana kadar atılan ileri adımlardan farklı. Bu altıncı yıla gelinceye kadar Resulullah Efendimizin, Müslümanların Kureyş'e karşı yaptığı hareketler var ama yaptığı hareketler sadece Kureyş'in ticaret yollarını kesmek şeklinde olmuş. Hep Kureyş Medine'ye gelmiş. Hiç Müslümanlar Mekke'nin üzerine gitmemişler. Mekke'ye girmeye hiç çalışmamışlar. Mekke şehrine yönelik hiçbir operasyon yok. Sadece Mekke'nin yollarını daraltmak, efendim onun etki alanını azaltmak için bir şeyler yapmışlar. İlk defa doğrudan Mekke şehrine yönelik bir işe başlıyorlar. Bunu sağlayan ne? Bunu sağlayan şeylerden bir tanesi şu. Medine'deki Yahudi kabileleri problemi halledilmiş. Yani Medine'den çıkıp da e, en güçlü düşmanın kalesine, merkezine doğru giderken geride bir endişe taşımıyorlar artık.
Beni Kaynuka, Beni Nadir, Beni Kurayza Yahudileri, yani Medine içerisindeki yaşayan güçlü Yahudi kabileleri problemi çözülmüş. Bu bir. İkincisi, ikinci tehlike ne olabilir? Münafıklar meselesi olabilir. Çünkü münafıklar her zaman Müslümanların e, hareketlerini baltalama imkanına sahipler. Bu ana gelinceye kadar birçok olayda gördük. Yani mesela Uhud Savaşı'na giderken Müslümanları nasıl yarı yolda bıraktığını, yoldan üç yüz kişinin nasıl geri döndüğünü falan konuşmuştuk. Yani mesela Beni Mustalik gazvesinde nasıl sorunlar çıkarttıklarını, İfk hadisesinde nasıl sorunlar çıkarttıklarını görmüştük. Ama işte bu beşinci yılda gerçekleşen olaylar, yani Beni Mustalik gazvesinde yaşanan olaylar, ee, Abdullah İbni Übey'in, münafıkların liderinin yaptığı işlerin kendi aleyhine dönmesi, İfk hadisesinin Müslümanların lehine sonuçlanması ve bu arada Abdullah İbni Übey liderliğinde münafık liderlerinin e, yeniden itibar kaybetmesi, onlarla sürekli işbirliği yapmakta olan Yahudi kabilelerinin temizlenmesi, münafıklar problemini de en aza indirdi. Yani münafıklar iman etmediler, onu anlatmıyoruz. Kastettiğimiz şey şu, münafıkların etkinlikleri azaltıldı. Yani iç problem hem Yahudiler açısından hem münafıklar açısından ortadan kalkmış oldu. Bir de Hendek Savaşı'nda başarısız oldukları için diğer Arap kabilelerinin de artık Medine'ye saldırma istekleri kayboldu. Yani içeride güvenlik sorunu kalmadı. Artık ileri bir adım atılabilir. Resulullah Aleyhisselam'ın bize hayatında verdiği en önemli derslerden bir tanesi bu. Kendi evinizde rahat değilseniz dışarıya operasyon yapamazsınız. Yaparsanız bile çok büyük tehlikeler göze almanız gerekiyor. Kendi evinizde, kendi yurdunuzda, kendi bölgenizde önce güvenliği sağlamış olmanız, huzuru sağlamış olmanız ya da denetimi sağlamış olmanız gerekiyor. En azından denetimi sağlamış olmanız gerekiyor ki dışarıya yönelik bir fetih hareketi başlatılabilsin. Yani bu konu açılsa aslında bundan çok şey konuşulabilir. Efendim, evinin dışında çalışacak Müslümanlar için de mesela buradan çok güzel dersler çıkartılabilir. Kendi mahallesinin, bölgesinin dışında bir şeyler yapmaya çalışan Müslümanlar için de bu konu konuşulabilir. Kendi şehrinin dışına operasyonlar yapan, faaliyetler yapan Müslümanlar için de buradan alınacak dersler olabilir. Kendi ülkesinin dışına yönelik işler yapan Müslümanlar için de yine buradan alınacak dersler olabilir. Önce içerideki o problemi çözün diyor. Rahat olun bu konuda. İçeride yara kanayıp dururken, kan kaybı olurken dışarıda fetih hareketi yapmak zordur. Tehlikelidir. İmkansızdır demiyorum yani. Çünkü dünya hayatında tahmin edilemeyen birçok yeni şeyler yaşanabilir mi? Evet, yaşanabilir.
Ama risklidir, bunu anlatmaya çalışıyorum. Resulullah Aleyhisselam da bize bunu gösterdi sanki. Peygamber Aleyhisselam Umre'ye gitmek istediğini sadece Medine'deki Müslümanlara duyurmadı. Müslüman olduğunu bildirmiş olan civardaki, uzak yerlerde, yerlerdeki, yol üzerindeki e, kabilelere de bildirdi. Müslüman olduğunu bildiren kabilelere. Bunların çoğu Bedevi kabileler. Şimdi şunu unutmayalım. Bedevi kabilelerin birçoğunun Müslüman oluş sebepleri e, imana ikna olmuşluklarından kaynaklanmıyor. Müslümanların gücünün yükselmesinden kaynaklanıyor ki biz bu problemin daha da büyümüş halini Mekke'nin fethinden sonra göreceğiz. Ama yani süreç içerisinde hep bu gerçekleşti. Müslümanların e, seriyeler ve gazvelerle elde ettiği güç birçok e, Bedevi kabilenin Müslüman olmasına sebep oldu. Evet, iman vardır, yani reddedilmez. Bunu Hucurat Suresi'nden okuyabilirsiniz. Yani ben Müslümanım dediyse senin imanını bir gözden geçirelim, bir imtihan edelim de ona göre kabul edelim demeyiz. Müslüman olduğunu beyan eden Müslümandır. Ama kimin Müslüman oluşunda neyin etkili olduğunu, hangi faktörün, hangi motivasyonun etkili olduğunu da gözden kaçırmamak lazım. Şimdi bu Bedevi kabilelerine Peygamber Aleyhisselam haberler gönderdi. Aslında onların bu sefere katılmayacakları rahatlıkla öngörülebilirdi. Zaten hemen hemen hiçbirisi katılmadı Umre seferine. Neden öngörülebilirdi? İki temel sebepten dolayı. Bir, Resulullah Aleyhisselam Umre'ye gitmek istediğini ilan ettiği için silahsız yola çıkıyor. Yanlarına sadece yolcu silahı diye isimlendirilen küçük bir takım kılıçlar, bıçaklar almışlar. Kendilerine gerekirse bir takım vahşi hayvanlara falan korumak için. Onun dışında bir savaş için gereken hiçbir malzemeye sahip değiller. Yanlarında atları falan yok mesela, süvarileri yok yanlarında. Yanlarına sadece kurbanlık develerini alıp çıkacaklar ve onları da zaten bilmiyorlar. Şimdi silahsız olarak en büyük düşmanlarının kalesine, merkezine gidiyorlar. Kureyş'in karşısına. Çok büyük bir tehlike var. İşte bu tehlikeye o Bedevi kabileler göze almak istemediler bu tehlikeyi ve katılmadılar Peygamber Aleyhisselam'ın seferine. İkincisi, e savaş yok diyor Peygamber Aleyhisselam. Savaşmaya gitmiyoruz. E savaş yoksa ganimet de yok demektir. Yani savaş yoksa zafer ihtimali yok, zafer ihtimali yoksa ganimet ihtimali yok. O zaman bu sefere niye çıkıyoruz? Bedevi kabilelerin mantığı bu. Bir, tehlikelerden kendini mümkün olduğu kadar çok korumak. İki, olabildiği kadar çok menfaat devşirmek. Bu yolculukta tehlike çok, menfaat görünüşe göre dünyevi menfaat hiç yok.
Bunu aklımızdan çıkartmayalım. Bunu Allah nasip ederse Hayber seferini anlatırken tekrar gündeme getireceğiz. Evet, Peygamber Aleyhisselam bunu niye yaptı? Aslında Peygamber Aleyhisselam olabildiği kadar bütün bölgenin, tüm Hicaz bölgesinin olaydan haberi olmasını sağladı. Bütün kabileler artık bu olayı takip etmeye başlayacaklardı. Peki bunun e, faydası ne Müslümanlar için? Niye Resulullah Aleyhisselam herkes bu işten haberdar olsun diye uğraştı? Bunun da temel sebeplerini şöyle anlatabiliriz. Şimdi birincisi şu, bütün Araplar biliyorlar ve kabul ediyorlar ki Kureyş Kabe'nin sahibi değildir. Kabe onlara göre de Allah'ın evidir. Tamam, şirk inancına sahipler ama sonuçta Allah inancına sahipler ve Kabe Allah'ın evidir. Tamam, etrafına ve içine putlar yığmışlar ve gidiyorlar o putlarına tazimde bulunuyorlar. Ama Kabe'nin kendisi konusunda herkes aynı fikirde. Orası Allah'ın evidir. Orası İbrahim Aleyhisselam'dan devredile gelen bir nebevi mirastır. Kureyş Kabe'nin sahibi değildir. Dönemin bütün Arapları bunu biliyor ve kabul ediyorlar. Onların gözünde Kureyş neden çok kıymetli? Kabe'yi koruduğu için ve Kabe'ye hizmet ettiği için kıymetli. Onlar Kabe'yi koruyor ve hizmet ediyor. Tüm bölgede Kureyş kervanlarına o yüzden bir özellik tanıyor. Kureyş'e hürmet ediyor. Şimdi Kureyş'in bu konumundan dolayı oraya ibadet etmek maksadıyla gelenleri engelleme hakkı yok. Resulullah Aleyhisselam bu anlayıştan yararlanıyor. Bütün herkes şunu bekleyecek artık. Yani ibadet maksadıyla gelen bu Müslümanların önüne geçilmemesi lazım. Bunlar Mekke'ye girmeliler. Efendim umrelerini yapıp geri dönmeliler. Bu onların en doğal hakkıdır. Yani ibadet özgürlüğünü engelleme hakkı yok Kureyş'in. Peygamber Aleyhisselam bu anlayıştan yararlandı. Bu anlayışı pekiştirdi, destekledi. Bu anlayışı oynuyor. Eğer bu ifade çok kaba kaçmazsa. Bir başkası da ne? Ee, önemli bir sebep. Zilkade ayının hemen birinci günü Medine'den yola çıkıyorlar. Zilkade ayının yolda yola çıkmaları ne anlama geliyor? Zilkade, Zilhicce, Muharrem arka arkaya üç ay haram ay. Yani Arapların geleneksel olarak savaşmayı, kan dökmeyi, düşmanlık etmeyi haram saydıkları aylar. Bu üç ayda en kanlı düşmanlarının bile mesela Mekke'ye girmesine, Kabe'de tavafını yapmasına engel olmuyorlar. Gelenekleri zaten böyle.
Evet, zaman zaman bu haram aylarda savaşmışlar. Ama onların kendileri bile bu haram aylarda yapılan savaşlara ficar savaşları adını vermişler. Yani günah savaşları bunlar. Şimdi Peygamber Aleyhisselam da bu avantajını kullanıyor. Haram aylarda gidiyoruz ya. Aylardan haram aydayız. Umre yapmak için gidiyoruz. Kabe'ye gidiyoruz. Kureyş'in bizi engellemesi için aslında hiçbir hakkı yok. Peygamber Aleyhisselam bu mesajı verdi. Aslında bu mesajı verince de bir şey görmüş oluyoruz. Resulullah Aleyhisselam bu sefere çıktığında var ya, sadece sefere çıkmakla çok büyük bir kazanç elde etmiş oldu. Artık Kureyş, Peygamber Efendimiz'i ve Müslümanları Mekke'ye kabul etse de kaybetti. Onları engellese de kaybetti. Eğer Müslümanlar Mekke'ye girerlerse çok büyük bir prestij kazanmış olacaklar. Engellenirlerse ibadet hakları engellenmiş mağdur insanlar pozisyonuna gelecekler. Kureyş her türlü itibar kaybına uğrayacak. Bu harika bir stratejik hareketti. Peygamber Aleyhisselam Zilkade ayının birinci günü, Hicretin altıncı yılı, yanında bin dört yüzden biraz fazla Müslümanla Medine'den yola çıktı. Biliyorsunuz Mekke-Medine arasında ihrama girilecek bir, bir takım şeyler var. E, mikat yerleri dediğimiz, ihrama girecekleri yerler var. Peygamber Aleyhisselam Zülhuleyfe adı verilen yere geldiğinde, ihrama girmeleri gereken yere geldiğinde ihrama girdi. Bütün Müslümanlar ihrama girdiler. Yanlarında kurban etmek için götürdükleri develer var. Onlara bir takım işaretler koyarak bunların kurbanlık olduğu özellikle belli ediliyor. Evet, o kurbanlık develerde işaretler koydular ve yola çıktılar. Bu arada Mekkeliler bunu haber alınca ne yaptılar? Kureyş liderleri hemen bir araya geldiler ama bir sorunları var. Artık Kureyş'in bir de liderlik sorunu var. Yani Kureyş bir liderin egemenliğinde ya da otoritesi altında birleşik de değiller. Zaten yapıları buna müsait değil. Eskiden beri bir liderler koalisyonu tarafından idare ediliyordu. Bedir Savaşı'ndan sonra ileri gelen birçok Kureyş lideri ölünce Ebu Süfyan mesela sivrilmişti ama tek lider değildi. Hendek Savaşı'nda, şimdi Uhud Savaşı'nda ve Hendek Savaşı'nda, Uhud Savaşı'ndan sonraki olaylarda ve Hendek Savaşı'nda Ebu Süfyan da ciddi anlamda bir e, imaj zedelenmesine uğradı. Öyle olunca bir liderlik krizi de var. Toplanıyorlar. Ne yapacaklar? Karar veriyorlar. Müslümanları kesinlikle Mekke'ye sokmayacaklar ve bunun için her şeyi yapmaya hazırlar. Hemen Halid bin Velid'i, o zaman Müslüman değil, onun e, komutanlığında iki yüz kişilik bir askeri kuvveti önce olarak çıkartıyorlar.
E, etrafta ulaşabildikleri Arap kabilelerinden de mesela Ehabiş kabileleri ya da Taif'tekilerden de destek talep ediyorlar. Onlar da tamam destekleriz diye gelmişler ama bakın bu sefer üzerinde anlaşılmış, netleştirilmiş bir ittifak yok. Resulullah Aleyhisselam Mekke'ye doğru ilerlerken düşmanla karşılaşmama konusunda çok hassas. Kapışmak istemiyor, savaşmak istemiyor, savaşmak için gitmiyor zaten. Halid bin Velid'in Mekke yolu üzerinde konuşlandığını, Müslümanları beklediğini haber alınca öncülerinden Peygamber Aleyhisselam iyi yol bilen rehberlerine diyor ki bizi Halid'le yani Kureyş'in askerleriyle karşılaşmadan götürecek bir yol bulun diyor. Her zaman kullanılmayan zorlu bir takım yollardan geçiyorlar ve Mekke'nin çok yakınına kadar giriyorlar. Halid bin Velid ve askerleri Müslümanlar oradan geçtikten sonra haberler oluyor ve hemen geri dönüyorlar. Mekke'ye durumu haber ediyorlar. Mekke'ye çok yakın bir mesafe, bugün iki ifadeyle yaklaşık on yedi kilometre mesafede olduğunu söylüyorlar e, siyer araştırmacılarımız. Hudeybiye'de, Hudeybiye denilen yere geldiğinde, şimdi Mekke'ye doğru gidiyorlar. Hudeybiye'ye geldiklerinde Peygamber Aleyhisselam'ın devesi çöküyor. Kusva. Sahabiler onu hareketlendirmek için uğraşırlarken diyorlar ki Kusva huysuzluk yaptı. Niye böyle gitmiyor, yürümüyor deyince Peygamber Aleyhisselam diyor ki Kusva'nın devesinden bahsediyoruz. Huysuzluk yapmak gibi bir adeti yoktur. E o zaman nedir durum? Resulullah Aleyhisselam diyor ki fili durduran deveyi de durdurdu. Çok güzel. Allah Müslümanların, Resulullah Efendimizin ve Müslümanların Mekke'ye kanlı bir şekilde girmesini istemiyor. Resulullah Aleyhisselam da bunu bildiriyor. Resulullah Aleyhisselam zaten Kureyş'le arasında çok kan dökülmemesi için azami çabayı sarf ediyor. Bunu Mekke fethinde de inşallah üzerinde durmaya çalışacağız. Peygamber Aleyhisselam diyor ki burada konaklayacağız. Ve ben diyor bugün Kureyş'ten bize gelebilecek olan ama sıla-i rahmi yani akrabalık bağlarını, kardeşlik bağlarını, hakkı, hayrı, hukuku gözetecek her teklifi kabul ederim diyor. Benden ne isterlerse vereceğim. Yani bir anlaşmaya baştan hazır olduğunu ilan etmiş ve bu anlaşmada kendisinin tavizler kopartan taraf değil, sıla-i rahime zarar vermedikçe, hakka, hukuka çok net aykırı olmadıkça tavizler veren taraf olmaya hazır olduğunu da bildirmiş. Evet, oraya yerleşiyorlar Müslümanlar ve Müslümanların oraya yerleştiğini haber olunca Kureyş de kendince bir karargah oluşturuyor.
Yani ne olup bittiğini anlamaları gerekiyor. Ne olup bittiğini nasıl anlayacaklar? Kureyş elçiler göndermeye başlıyor. Yani ilk başta bu elçiler bir anlaşma yapmak için değil. Ne olup bittiğini anlamaya gönderdiği insanlar var. Peygamber Aleyhisselam gelen her kişiyi öğreniyor. Kimisini kendisi tanıyor, kimisini yanındaki arkadaşlarından öğreniyor ve ona göre bir taktik geliştiriyor. Mesela gelenlerden birinin e, dini şiarlara, sembollere çok düşkün olduğunu bildiği için diyor ki bu gelen şiarlara çok düşkün bir adamdır. Hemen diyor kurbanlık develerimizi onun önüne doğru sürün. Bu arada kendiniz de telbiye getirin. Yani ihramdasınız ve umreye hazırlandığınızı gösterin. Adam bakıyor ki ya bunlar sadece ibadet için gelmişler. Etkileniyor da bu görüntüden, diyor ki bunların ibadetten başka maksadı yok. Bunların engellenmemesi gerekiyor. Geri dönüyor ve Kureyş'e bu haberi veriyor. Kureyş buna itiraz ediyor. Yeni bir gözlemci gönderiyorlar. Sonra yeni bir aracı bulup gönderiyorlar. Tek tek her birinin üzerinde durmayacağım. Ama bu gözetleyenler, ara bulucular her gelip gittikçe tablo yavaş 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 Kureyş'in aleyhine dönmeye başlıyor. Artık Kureyş bir anlaşma yapmaya mecbur kalacak. Bakın oldukça önemli bir yere geldik. Kureyş bir anlaşma yapmaya mecbur kalacak. Ve Resulullah Aleyhisselam ilk kez kendisi bir elçi gönderiyor. Yani hep Kureyş'ten geliyordu ve şimdi Resulullah Aleyhisselam'dan oraya gönderilen bir elçi olacak. Bu konu üzerinde inşallah konuşmaya devam edelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.